Yani Kur'an'ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklayamazmış. E Allah açıkla diyor. Tübeyyine linnas diyor. İnsanlara beyan et diyor.
Mümin olamazsınız. Muhammedsiz Kur'an'la da mümin olamazsınız. Efendim biz Kur'an Müslümanıyız diyoruz. Bunun nesi aykırıymış? Muhammedsiz Kur'an Müslümanı da nereden çıktı? O Kur'an yorum hakkı kimde? Kimde? Buna cevap ver. Senin saçmalıklarında mı? Nokta. Kur'an ma'ar Resul, Resulü dışlamadan selahiyet ondadır. O neye yorumlarsa. Olmadığı dönemde.
Bakın hemen geliyor bu ayeti iyi anlayalım. Hadis düşmanlarına, sünnet inkarcılarına, peygamberin haram kıldığını helal, helal kıldığını da haram etmeyenlere, peygamberin bir hücceti, teşri, kanun koyma yetkisi yoktur diyenlere ayet geliyor. Dinleyelim. Geliyor ayet. وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan, ne anladınız? Demek ki Allah ve Resulü haram kılar mıymış? Kılar. Helal eder mi? Helal eder. Allah ve Resulü dedik değil mi? Ama birileri diyor ki bunlar diyor peygamberi diyor Allah'a ortak koşuyorlar. Bunların